Diyorlardı, ne diyorlardı? Bir marka mouse'dan bahsediyorlar.
Oo, 50 kişi var herhalde ha.
5 kişiyiz. 6 olduk.
Adam ses verdi durdu ha.
Watch out!
Aha adam indi şuraya. Onun arkasına.
Şuradan sıkıyor.
Merdivende.
Marked a location.
Ya adam sırtını merdivene. Yakın. Ha, bot abi Enes abi.
Ne?
Enes abi hadi. Ben 4 numara vuracaktı ha. Ne üzülürdüm ha o zaman.
Yakın bir yerden ses var ha. Ha basamak var.
Help!
Bizim adam tutuyor.
Nereden vurdular bizi?
Şurada şurada.
Watch out!
Merdiven atladı, sağa geçti. Haberiniz olsun.
Sağ derken.
Yani merdiveni düşün. Sağa geçti. <laughs>
Özgür bir sesin var mı? Sesin varsa geçerim.
Atıyorum. Tam kaldı. Ana bot var Enes abi, şunu vur vur Enes abi.
Dur bir dakika, ben Mami'yi kaldırıyorum.
Git sen yani Özgür geliyordu yanıma.
Sen vur Özgür, sen vur Özgür, sen vur botu.
Abi beni vuracak bu.
Özgür botu sen vur.
Dışarıda cam basıyorum.
Sen vur bot.
Ben 4 numara almış ne olacak sanki ana.
Bundan sonra modda salmayacağım.
Hele hele hele.
Dışarıda salarım mı?
Adamlar çok yaklaşmış ha. Sola mı gitsek sağa mı gitsek? Bura yerimiz çok ifşalandı.
Watch out!
Adam biri sağa geçti.
Yerimiz çok ifşa ya. İki kişi zaten bunlar da.
Patlatır mıyım?
Senin kutun kırılır bak 4 numara, ben sana söyleyeyim bak. Kutuyu kırar sprey atarsa.
O kutular kırdı 4 numara. İki kişi bunlar.
Oha bomba çok iyi geldi.
Önümüzdeki evdeler. Ananı arvadım.
Ya bomba var.
Oğlum burada bomba varmış ya.
Diyorum ya.
Eleman nerede?
Enes abi çok güzel yere gidiyor.
Çok güzel yere git.
Abi önümüzdeki binadaydı ama.
Hiç göstermiyorlar ha.
Şu binadaydılar.
Watch out!
Ses yani o taraftan aldım.
Ben şuraya çıktım. 3. şahıstan bakıyorum da.
8 olduk.
8 olduk.
Görünüz mü adamları?
Ben ana binanın üstüne çıktım.
Bizim adama sıkıyorlar la. Yakın mı Özgür?
Evet evet.
Adam şurada Özgür.
Watch out!
Baydım önünüzdekini. Yakınımda ses var.
Nereye molotof infosu var mı?
O önünüze molotof attığınız yer tahtanın orada kaldırması var bak. Yakınımda da biri var.
Oynasaydık oraya.
Helal.
Gelin.
Abi kaldırmış kendini herhalde. Dikkat et.
Mami bitir onları Mami. Onları bitir. Adam bir tanesi şurada kaldı Özgür. İçeride kaldı. Benim baygın nereye gitti la?
Nerede abi lavuk?
Solda var, sağda var.
Görmüyorum lavuğu. Ben geri yerime çıktım.
Can basıyorum. Şuradan bir ses alıyorum da. Özgür bit.
Sağdaki ne oldu abi?
O hala orada herhalde Özgür. La ben burada birini bombayla baydım. Nasıl kill gelmedi bana?
Sen onu görmen gerekiyor.
<clears throat>
Sen onu görmen gerekiyor abi eğer
Abi
Gözükmüyor, gözükmüyor.
oradaysa.
çıkmış olabilir ya.
Özgür geriye çıkmış olabilir ha.
O zaman yok, onu öldürmüş o. Abi ben geriye kaçıyorum. Adam burada, benim burada. Benim burada, benim burada. Senin düştüğün yer var ya, oradaydı adam.
Benim leşi çektim.
Öldü bu direkt.
Ha, bizim adam da geldi. Tamam bitti.
Ha bu baygın mıymış?
4 numara.
He.
Aa bitmiş bitmiş tamam bitmiş.
Lan bu kırmızı kim vurdu ya? Aa, vurmuş onu abi. Burada lütfen.
Ben vurdum lan.
Oğlum biz 1,5 saattir ben bunu arıyorum lan. Desene be.
Ya oğlum vurduğumu görmedin mi?
Oğlum Enes abi tutuyordum o sırada.
La ben de burada bir saat ayak sesi veriyor. Ben de adam bir şey zannediyorum ha.
Buradaki.
Baygınmış. Benim dediğim baygın buydu işte. Diğer eleman da kaçtı işte.
Abu abi. Abi çok özür dilerekten M24'ü aldım ama ayıp olmaz değil mi?
Almışsın, kurmuşsun.
Yani sonra da özür diliyorum. MG'li nerede o? MG'li vardı bir tane.
Hepsi gitmiş herhalde Özgür.
He benim baydıydı it oğlu. Aa burada Muhsin var abi.
Abi Titanic serumu var.
I got supplies.
Aha Muhsin.
Oo çok iyi tutan. Alırız alırız.
Özgür sen al istersen onu, ben de şu şeyi alayım ya.
Titan serumu var abi, alan alsın.
Muhsin alayım.
Abi ben serumu alırım, sıkıntı yok.
Al al, ben
Lavuğun birinin kaldırması vardı, aldınız mı?
Marked an enemy's death crate.
hiçbir şey almadım.
İşaretlediğim yerde abi alırsınız.
20 lira var abi.
47 var, iyi para var bende de. Ula hadi bir kar şey versene, 556 762 bir şey ver ya. Ana AVM var lan.
Hadi gidelim abi.
Al burada 3 yelek var.
I got supplies.
P90 var.
Bunun yanında hemen. Özgür al.
Alırım alırım, P90 alırım.
Alın baba alın, P90 var orada. Hadi gidelim ya. Gidelim şey alalım.
2 tane 3 yelek var bak burada.
I got supplies.
Gidelim fişek alalım beyler.
Bulduğum yerde 2 tane 3 yelek var. 34 para var.
Geliyorsunuz mu bana? Binecek biri bana?
31 para var abi, verin.
Yok abi ben yürüyerek gelirim.
Bizim adamda da varmış para. Yeter. Gel Scofield gidelim.
Ben para topluyorum abi şu an.
Bizim adı yetiyor mu abi para ama?
Abi araba çözün gelin ya.
Bakıyoruz. Ha şurada Uaz var.
Adam iniyor kaldırmaya.
Watch out. Watch out.
Kral çatısına uçursana benim. Sağında bak. Orada değil adam. Şuraya indi.
Watch out.
Geliyoruz. Kaç kişi Mami?
Altında adam var. Benim buraya baksana. Sen hiç oraya gitme. Gel benim altımda adam var. İki kişi herhalde abi.
Abi istiyorsan ben de devoluyum. Abi dur dur dur, ben de devoluyum.
Lavuk altında.
Dur ha tam onu diyeyim.
Kral sana bakamıyorum altındaki adamdan ötürü. Altındakine vurur.
Kaçıncı katta Mami?
Yiyor mu hasar? Abi ikinci katta.
Yemiyor.
İyi vur oğlum, adam ayak izine göre şey yap.
Ha iyi.
Cross'u koyuyor. 4 numara diğeri nerede?
Lan Özgür!
Ya vallahi seni kahretmeye.
Dev beni havaya uç. Lan
Watch out!
Ha yiyor burada Mami. Mami canı bir. Mami canı bir. Canı bir emmi oğlum.
Oğlum şatkan yedim lan. Nasıl tek yedim? Hani canı birdi?
Mami ya vallahi sabahtan beri hasarlıyorum Allah'ını seversen.
Enes abi beni bir kaldırsan abi ya. Bitti bitti.
Bitmedi lan adam.
Bitti bitti.
I'm recalling a teammate.
Özgür git onlara vursana. Şurada da baygın var benim.
Watch out! Thanks.
Benim M24 alanı vururum.
Ya var ya dev beni kaç kere adamın önüne attı ya. Ayakları.
Harbiden Özgür bir zıpladı geldi. Tam cross koymuşum adama, vurdum M24'te. Sana geldi zaten baygın.
Hadi gidelim ya.
8x bıraktım buraya. Haberiniz olsun.
Paramız da yetiyor. Paramıza gidelim fişek alalım.
Var bende 8'e.
Hatta burada dükkan var. Gelin seyyar dükkan alalım.
Mami vallahi öyle vurdum ki. Yani ekran kaydı olsa görsün bir ton vurdum var ya.
Acaba saldırı titanı değil diye mi öyle yapıyor?
Sana sen gitmeden önce 5 kere body yedi. Bilmiyorum.
Abi parayı kime vereyim?
Emmoğlu 6.
Saldırı titanı olmayınca mı o kadar az hasar vuruyor?
Araba nerede?
Benim yanımda. Şurada dolmuşlar. Dolmuştan alalım şeyi.
Oo.
Tamam tam da kaldırma bitti ha Mami sen öldüğünde.
Hadi 50 lira olsun da. Şey bir 50 liraya alalım. 91 var bende. 100 lira fişek. 9 lira atabilen var mı?
5 attım.
136 var. Fişeği aldım. Paranın geri kalanını atıyorum. Attım paranın geri kalanını şurada.
I got supplies.
Alın lazım ol yanımızda dursun ya.
Alacağınız bir şey varsa da alırsınız. Benim şu an tamamım ya.
Direkt Yasna'ya gidiyorum fişek için. Alan orada çünkü.
Abi dağdan bakalım da ondan sonra nereye? Hadi Enes abi M24 attırdım bana.
Hadi be.
Hadi bak.
Lan iyi geliyor ha.
Acayip kastı ha. Mami bunun her dediğinde M24 atıyor adam.
Ya. Yeni yani.
Aha adam önümüzde önümüzde.
Kime ne? Aha adam uçuyor ya.
Önümüzde adam. Baba sıkın şuna.
Ha öldü. Mami attın yine değil mi?
Ya telefon araması geldi ya. Saçmalığa bak.
<laughs> Özür dilerim. M24 de vurdum ama.
Ha, yine attın değil mi? Ben ya bir şeyler biliyoruz, konuşuyoruz yani. Boş konuşmuyoruz.
Yani sen yapıyor musun sporu yani?
Ne, nasıl nasibine adam geldi önümüze keklik.
Harbiden öyle.
Şu canlarınızı bir basın da.
Bir garaj açılmamışsa araba mı çeksek?
Gerek yok be Mami. Fişek atmışlar önümüzde.
Watch out!
Daha fişek var.
Burada dolu ha.
Adamlar içeride büyük ihtimalle. Yo şey mi işte.
Hiç gerek yok. Bizim fişeğimize gidelim, gene fişeğimizi atalım.
Aha araba çıkıyor. Araba geliyor araba.
Watch out!
Şurada. McLaren çıktı. Hadi peşlesene bizi ya. Gelmedi.
Abi McLaren'ı peşleseydin ya.
Gidek fişeğimizi atak diye düşündüm ya Mami.
Şeyin orada McLaren.
Özgür. Önümüz kasıyor.
Allah. Kastı.
Burada
Kastı.
Oo.
öleceğiz o zaman.
Police dolu herhalde. Acayip kastı.
Burada ölmeyelim, burada ölelim ya.
Çatı dolu mu?
Ha police dolu dolu herhalde.
Watch out!
Bilmiyorum, bir daha bakayım dur.
Hayır dolu değil ya.
Boş.
Ben oraya araba giderken gördüm ama.
Toros Toros.
Oraya araba giderken gördüm ben ya. Doluymuş da. Projede doluymuş zaten. Atın baba fişeğimizi.
Bir şey atayım mı?
Atın atın.
Oğlum karbon yedik lan. Özgür.
Bizim solumuzda adam var ha. Solumuz solumuz.
Anasını ağlattım buranın dur.
Bu tarafta adam var.
Watch out! Help!
Canı bir.
Marked a location.
Gel gel. 4 numara. Aman o. No.
Şurada adam var.
Marked an open door.
Kaskar maskar hiçbir şey yok da. Benim de yok. Police'yi baydığımızda dev olalım mı? İki kişi mi? Dev olabiliriz.
Olabilir. Olabilir.
Bende de var hatta.
Hadi attım.
Arkamızdaki elemanları unutmayın arkadaşlar.
Abi kask var mı hiç ya?
Şimdi drop gelecek. Drop'tan al. Beyler arkadan alana da gidebiliriz bak ha. Nasıl fikir? Alan çok uzak. 1,5 dakikamız var.
Help!
Abi.
Kalkın da hadi bir gidelim hadi.
Abi. Abi gelirler abi.
Siz bir kaldırın bir gidek şuradan.
Rushlayabiliriz. Kaskımı aldı italit ya.
Şu drop alın da gidek ya.
Ben de kask yok.
Nerede şu fişek abi? Kask alayım ya.
Mama attı herhalde, tepemize gelir birazdan. Ben şu arabaya hazırlayayım.
Şuradan bir iki kask bulaydım iyiydi.
Help!
Baba Allah'ım ya.
Kral neredesin? İn aşağı. Atla aşağı. Atlayamıyor musun?
Her tarafta adam var ya.
Abi nerede fişek?
Ben bilmiyorum ki Özgür, bakmadım.
Görebiliyor musun?
Bilmiyorum da canını bassın direkt giderim.
Biraz hızlan da gidelim. Hadi hadi biraz hızlan da gidelim.
He. Abi 10 saniye işte alan. Şey.
Gel abi, bin abi.
4 numara gel, 4 numara atla direkt.
Boost var mı?
Bagaja attım. Bir tane ağrı kesici. Bir şey alsaydık bari ya.
Bir şey aldınız mı siz?
Ya bırakmadık ya.
Abi durmadan bayılıyoruz, alan geliyor, ben ne yapayım?
Çatıya düşmüş.
Çatıya düşmüş. Şu araba biri sürsün.
Önümüzde araba var.
Şu araba biri sürsün, ben benzin basacağım. Araba biri sürsün, benzin basacağım.
Kim sürüyor? Sürsün abi, ben sürüp bende
Lanet
Watch out!
değil araba.
olsun ya.
Sürsün.
Araba gidiyor önümüzde.
4 numara boost'un var mı kanka senin?
Abi bagaja atsana benzini, biz sürerdik. Niye böyle yapıyorsun?
Ya onu atana kadar yine basarım anasını ama bir türlü beceremedik.
Arabanın benzini de var abi. Diğer alana bile giderdik.
Lastiği nasıl aldılar lan?
Bas emmi oğlum.
Şuradan bir lastik değişelim mi? Buluruz buradan lastik.
Allah rızası için biz kendine konuşuyorum ben.
Şunun içine bakayım.
Neyse niye araba salıyorsun sen, gözünü seveyim.
Adamlar şurada.
Watch out!
Lastik yok. Lastik yok.
Öldük ya.
Lastik yok.
Gel abi ön tekeriz. Gel gideriz gel. Adamlar gördünüz mü? Bak, şeyin tepesindeler. Köprünün ayağında adamlar. Şu mantara geçiyorum, bir cam basak.
Mantarı alalım. Aynen şurada bak. Adamlar şurada.
Marked a location.
İyi, alanda burada zaten.
Sıkıntı yok, benim şey de olsun, ben mantara basarım. Anam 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 bana sıkıyor. Şuna baksanıza bir.
Yerim çok belli ya.
Watch out!
Adam burada. Burada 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 adam burada.
Sağda da var, sağda da.
Watch out! Help!
Ananı atanı M24'te nasıl? Gelen var mı bana? 4 numara. Özgür yakında mısın sen? Enes abi.
Hayır hayır.
Sanki aynen böyle. Kaskım yok diye ben bayıldım M4'te iki tek yedim.
Oğlum şey de var. Şurada var.
Watch out!
Lan niye kimse bir şey yemiyor ya? Allah Allah.
Şu arabadakiler ne oldu sislenen yer?
Abi kimse bir şey yemiyor.
Arabayla çıkıyorlar.
Biz de gidek, biz de gidek, biz de gidek. Gelin. Arka teker yok ki.
Arabamızın lastiğini aldılar abi.
Watch out!
Adam burada.
Awesome.
Helal için.
Anam bana geldi kafa. Kafa geldi. Aa, bana bakın.
Help!
Baydım baydım, şunu bitir Mami.
Watch out!
Mami şunu bitirsene Mami.
Watch out!
Önümde. Mami sis atman lazım. Hemen sis atman lazım. Adam var ya, arabaya kafa attım ha.
Allah'ta. Sanki bir sis atsana şey yaparım.
Biz nereye oynayacağız?
Şu ağaca doğru gidelim.
Önümüzdeki eve gitsek var ya. Aa, alandayız ha.
Alandayız gerçi de. Aa tamam biz de alan.
3 kişi buraya çok kötüyüz ama ya.
Beni bloklamasanız bir.
Birimizdeki solda
Abi neredeler? Peki biliyor musunuz? Toroslu öldüler, öldü mü?
Bak şurada bir adam var.
Watch out!
2 kişi kaldı ya. Alana gitti la o.
Alana düştü salağın biri.
Bana bakın. Bana bir baksanıza. Ben şu eve gidiyorum.
Bak.
Enes abi evde mi bu adam?
Adam aha şuraya uçuyor, şuraya uçuyor.
Nerede bu?
Watch out!
Köprü ayağına uçtu adam. O alan dışı yani.
Sağda onun render dışı oldu lan. Nasıl oldu?
Aldım aldım. Sıkıntı yok.
Helal be.
Ha helal.
Helal ekip be.
Aldım.
Güzel.
Adam renderlamadı bir ya.
We are number one.
172 MS'im var. Nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Senin emesine tüküreyim ya.